Merhaba dostlarım, bugün yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Vodafone arkadaşlara yirmi beş gigabayt internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Dostlarım videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce sizden ricam kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu yararlı bulduğunuzdan beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, deyip videomuza geçelim. Şimdi öncelikle dostlarım ben açıklama ve yorum kısmında bir link vereceğim. Linke tıkladığınız gibi sizi bir e, sekmeden böyle bir ekrana atacak. Şimdi e, zaten bunun gibi bir video paylaşmıştım. Kısa kısa geçiyorum ben. E, tahminde bulunacağız. Servis hızının tahmininde bulunacağız. Doğru tahminde bulunursak veya da doğru tahmine yaklaşan ilk on kişi mi yirmi beş kişi mi ne e, kişilerin daha doğrusu arasına girersek bize yirmi beş gigabayt internet verecek. Şimdi dostlarım buradaki isim soy isim cep telefon numarasını falan filan dolduruyorsunuz. Servis hızını buraya giriyorsunuz. Ardından ee, doğrulama kodunu girdikten sonra e, tahmin ete basıyorsunuz. Cep telefon numaranıza bir doğrulama kodu geliyor. Onu da girdikten sonra dostlarım işte böyle bir ekran gelecek. Ee, burada diyecek ki e, eğer ki tahmininiz doğruysa veya doğruya yakınsa on gün içinde internetiniz hattınıza tanımlanır. E, deyip videoyu bitireceğim ama bitirmeden önce dostlarım e, maç başlamadan önce tahminde bulunun. Çünkü maç başladıktan sonra tahminde bulunamıyor. E, deyip videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.